Herkese merhabalar, kanalımıza hoş geldiniz. Kıymetli izleyicilerim, geçtiğimiz günlerde bir kardeşimiz sordu. Birkaç tane kuşu bir arada bakmak istiyorum, hangilerini bir arada bakabilirim diye. Bugün sizler için bir arkadaşımı ziyarete gittim. Onun burada ikiye iki açık bir kafesi var bahçede. Bu aşağı tarafı iki metre. Hemen yan tarafa geçiyorum. Şöyle. Burası da iki metre. Burada hangi kuşlara bakıyor? Sol tarafta gökkuşağı ispinozunu görüyorsunuz. Hemen tam önümde Bengal ispinozları. Hemen onun yanına da bir tane kanarya geldi. Şöyle karşıya doğru bakıyoruz. Karşıda ne var? Evet, karşıda Diamond Taubun var. Görüyorsunuz. Elmas güvercini var. Bunun haricinde bakın böyle gökkuşağı ispinozu, Java ispinozu var. Muhabbet kuşu var. Ve papağanlar var. Küçük papağan çeşitleri. Hemen ekranın altında gördüğümüzde uçan da sola doğru uçtu. Diamond Tauben dediğimiz elmas güvercinleri. Şu anda elmas güvercinin sesini duyuyorsunuz. Bunun haricinde tabii ki kanaryalar da var. Bakın burada kanarya var, muhabbet kuşu var. Aynı anda hepsi bir ekranda. Muhabbet kuşları sağ üstte. Papağanlar yukarıda tabii biraz. Şu anda kadraja girmedi papağanlarımız. Burada da vitamin deposu olarak verdiklerini görüyorsunuz. Salatalık, marul, havuç, brokoli, kereviz, yine brokoli ve marul yaprağı var. Enteresan bir şey.
Diamond Taub'un, evet, Diamond Taub'unla Java ispinozu çiftleşiyor muydu? Neydi? Garip bir şey ya. Allah Allah. <laughs> Evet, şu anda Diamond Taub'unlar var ekranda. Kaç tane kuşu bir arada bakabiliriz demişti arkadaşımız. Gördüğünüz gibi burada papağan var, muhabbet kuşu var, gökkuşağı ispinozu var, Java ispinozu var, Bengal ispinozu var, Elmas güvercini var, kanaryalar var. Bir tek olmayan zebra ispinozu var. Zebra ispinozu da Bengal ispinozlarıyla melez oluşturuyor. Muhtemelen onun için Bengal ispinozlarını koymuyor. Diğerleri herkes kendi ırkından hayvanlarla çiftleşiyor. Evet kıymetli izleyicilerim, küçük bir balkonunuz varsa veya bahçenizde uygun yer varsa siz de bu şekilde kuşlarınız için bir salma kafes yapabilirsiniz. Ve onun içerisine muhtelif kuşlardan koyarak kendinize uygun bu şekilde bir kuş bahçesi yapabilirsiniz. Bülbülleri, kanaryaların sesini duyuyorsunuz. Ne kadar güzel ötüyorlar. Yeter ki kuşlar birbirine müdahale etmeyecek şekilde onlara yemlik ve suluklarını verebilin. Kuşların birbirine müdahale etmeyecek şekilde yemlik ve suluklarını verdikten sonra, koyduktan sonra herhangi bir sıkıntısı olmaz. Tabi bunun haricinde bu kafeste ekstra bir şey daha var. Onu da sizlerle paylaşmak istiyorum. Bu kuşların haricinde bir çift başka kuş daha var. O kuşumuz ne mi? O kuşumuz kuş ama uçamayan bir kuş. Evet şu anda Evet şu anda ekranda Evet şu anda ekranda gördüğünüz gibi bunlar küçük cüce bıldırcınlar. Şu anda yuvalarına gittiler. Bir çift.
Evet kıymetli izleyicilerim, siz de bahçenizde isterseniz imkanınıza göre bir salma kafes yapabilirsiniz ve salma kafeste kuşlarınızı bakabilirsiniz. Şu anda bahar olması nedeniyle kuşlarımız kuluçkada. Sağ tarafta yuvalıklar var. Onları diğer taraftan gösteririm. Şu anda tam karşıda da yine altı tane yuvalık var. Şu anda iki tanesinde elmas güvercini kuluçkada. Hemen diğer bir tanesinde de bir tane bülbül veya kanarya yuva örüyor. Birincide de görüyorsunuz yukarıda. Muhabbet kuşları yuvalıkları ve papağan yuvalıkları sağda. Muhabbet kuşu ve papağan yuvalıkları da hemen sağ tarafta gördüğünüz gibi. Buranın yüksekliği yaklaşık iki buçuk metre tavan yüksekliği. İçerisi çok rahat. Kuşların uçabilecekleri, birbirlerine rahatsızlık vermeden uçabilecekleri bir şekilde dizayn edilmiş durumda. Yem tabloları farklı yerlerde farklı yemler var. Muhabbet yemi, kanarya yemi, papağan yemi. Onun haricinde solda köşede aşağıda bıldırcınlar için suluk var. Hemen yine sağ tarafta aşağıda bıldırcın ve diğer kuşların, yine aşağıdaki gezinen kuşların vitamin kaynağı olması için sağ köşede marul ve salatalık var. Yine yemlikler var. Kuşlar gördüğünüz gibi orada hem yem yiyorlar, bıldırcınlar da salatalıkları e, divtiyorlar. Evet kıymetli izleyicilerim, sizler de kuşlarınız için bahçenizde rüzgar almayan, kısmen en azından yarım günde olsa güneş alan bu şekilde bir bahçe salma kafesi yapabilirsiniz. Evet kıymetli izleyicilerim, bugünkü videomuzun da sonuna geldik. Videomuzu beğendiyseniz beğen tuşuna basabilir, kanalımıza abone değilseniz abone olup bildirim zilini açabilirsiniz. Kanalımızla ilgili görüş ve önerilerinizi videomuzun yorum bölümünde paylaşabilirsiniz. Her nerede ve hangi şartlarda yaşıyor veya yaşatılıyorsanız bir sonraki videoda görüşünceye kadar değil, her zaman sağlıklı ve mutlu olun. Görüşmek üzere, hoşça kalın.